Yağmur gel bugün seninle bir değişiklik yapalım. Artık şu güzellik sırrını bize açıkla.
<laughs>
Hadi abi.
Ya göreceli bir kavram tabii güzellik ama biraz da senin nasıl baktığınla ilgili bence. Yani sen birine güzel bakarsan güzel görürsün ama sen beni sevmiyorsan ve bende kusur aramak istiyorsan kusur görürsün.
Seni çok, çok seviyoruz.
Tamamen bakışınla ilgili. Çok teşekkür ederim.
Yağmurcuğum, Buray konseri. Nasıl bir konser bekliyoruz bu akşam?
Evet. Bakalım, çok heyecanlıyım ben de. Uzun zamandır ilk defa konsere geliyorum. Bilmiyorum. Bakalım, gireceğim birazdan.
Özellikle dinler misin? Sevdiğin, çok çok sevdiğin bir şarkısı var mı?
Evet dinlerim. Hatta yeni bir şarkısı çıkmış sanırım.
İstanbul bile.
Evet, İstanbul bile çok güzel. Sena Şahin'le birlikte olan. Seviyorum burayı.
Efendim, en çok sevdiğin şarkısı diyeyim o zaman.
<laughs>
Hadi bakalım. Sufle vereyim mi?
Hayır. <laughs>
<laughs>
Yani sen sevda mısın yoksa yalan dolan o da olabilir.
Çok iyiydi. Ben böyle alaz alaz bekliyordum ama sen öyle bir yerden geldin ki.
Değil mi?
<laughs> Sen neler yapıyorsun Yağmurcuğum? Yeni proje teklifleri geliyordu, değerlendiriyordun en son. Onda durum nedir? Anlaşmaya yakın mıyız bir yerlerle?
<laughs>
Sürprizi bozmadan.
Her şey yolunda. Her şey iyi gidiyor. Güzel bir aşamadayım şu an. Zaten yakında, çok yakında duyulur.
Oo.
Öyle söyleyeyim.
Peki Yağmur, sana gelen tekliflerde ya da senaryolarda en çok neye dikkat edersin? Seni en çok ne cezbeder? Yani dikkatini en çok ne çeker?
Dikkatimi en çok senaryo. Senaryodaki gidişat.
Nasıl bir senaryo olmalı?
Ya ben aslında biraz daha böyle ilk bölüm falan değil de daha sonraki bölümleri kafamda düşünmeye çalışıyorum. Yani çünkü bazı işler oluyor. İlk bölümde çok güzel. Sonra biraz daha afallamış olabiliyor. O yüzden işin sonrasını hep düşünmeye çalışıyorum kendimce. Ve oynadığım karakteri böyle kendimle özleştirmeye çalışıyorum. Yani özleşmesi çok önemli benim için. Yani biraz da olsa Yağmur'un oynayacağım karakterle ruhunun bir olması gerekiyor.
Yağmur, hani şunu kesinlikle oynamam dediğin bir karakter ya da bir rol var mı? Yani o konuda seçici misin? Yani Türkan Şoray kanunların var mı? Öyle sorayım ben sana.
Türkan Şoray kanunlarım.
Ya da Yağmur Yüksel kanunların var mı?
<laughs> Türkan Şoray'ı çok severim, söylemiştim size. Şunu oynamam dediğim... Ya aslında var tabii ki, herkesin vardır bence ama bu bende kalsın.
Peki müzikle aran nasıl?
Olur mu? Güzel.
Efendim, son zamanlarda bir iki tane şarkı çıktı, çok konuşuluyor. Bir tanesi Level C5'in Hav Hav şarkısı, denk geldi mi bilmiyorum ama çok konuşuluyor. Dünya müzik listelerine de girmiş. Dinledin mi?
Yok, bilmiyorum.
Yani bir müzisyenin şarkı içerisinde de olsa böyle havlaması falan sana böyle biraz şey geliyor mu? Garip geliyor mu? Yani başarıya giden yolda her şey mübah mıdır sence?
Yani bilemedim şimdi ama demek ki o arkadaşın konsepti öyle olabilir belki, bilmiyorum yani.
Alışveriş alışkanlıkları nasıl? Dijital dünyada efendim sen dijital dünyadan alışveriş yapar mısın?
Yaparım.
En çok ne alırsın?
<laughs> Alırım. <laughs> En çok ne alırım? Kıyafet bakarım genelde.
Hiç böyle kıyafetlerden hani sipariş edip de hani böyle nasıl söyleyeyim tişört sipariş edip de kutudan başka bir şey çıktı oldu mu? Dolandırıcılık da çünkü had safhadaymış.
Yok vallahi olmadı, hiç olmadı yani.
Temizim ben diyorsun.
Yok canım öyle olmadı. Oluyor mu?
<laughs> Oluyormuş, çok oluyormuş.
Allah Allah.
Hiç dolandırılmadım.
Yani o şekilde hiç olmadı.
Seni çok fazla üşütmeyeceğim. Tamam mı?
Teşekkür ederim.
Konser başladı zaten.
Evet.
Hemen gönderiyorum ben sana. Daha sonra yine konuşuruz. Tamam.
Tamam, görüşürüz. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
İyi akşamlar.
Çok sağ ol.